Merhaba.
Merhaba. Bugün çok güzel bayrak yapacağız evde. Güzelce süsleyeceğiz odamızı. A dört kağıdımız var, boyalarımız var. Burada bir ipimiz var. Şimdi evde bayrağımızı yapacağız. Odamızı süsleyeceğiz, değil mi?
Hı hı.
Yiğit Yasir sulu boya sevdiği için sulu boyayla yapıyoruz. Siz istediğiniz boyayla yapabilirsiniz. Kağıdımız var. İpimiz var. Biz mandalla tutturmayı düşünüyoruz. Yiğit Yasir'in seveceğini düşündüğüm için bunları getirdim. Ama yoksa yapıştırıcıyla da yapabiliriz tabii ki. Makasımız var. Şimdi basitçe, hızlıca çok güzel bayraklar yapacağız, değil mi anneciğim?
Hı hı. Ne?
Yiğit Yasir dört yaşında olduğu için onun için kolaylık olsun diye önce bu kağıdı boyamasını isteyeceğim ondan. Tamamen boyadıktan sonra keseceğim ve ay ve yıldız yapıp yapıştıracağım. Onun için daha kolay olsun diye böyle olmasını tercih ettim. Siz önce ay yıldız çizip etrafını da boyayabilirsiniz ama daha zor olur boyamak.
Ay ve siyah olsun.
Beyaz olur anneciğim, değil mi? Ay ve yıldız beyaz olur. Şimdi temiz bir kağıt verdim Yiğit Yasir'e. Birlikte kırmızıya boyamaya başlayalım. Al bakalım fırçanı. Şimdi A dört kağıdımızı kırmızıya boyadık. Bunun kurumasını bekleyip dörde böleceğiz. Siz önce dörde bölüp sonra da boyayabilirsiniz. Ama dediğim gibi Yiğit Yasir'in yaşına uygun olsun diye, boyaması kolay olsun diye ben böyle boyamasını istedim. Şimdi keseceğim onu kuruduktan sonra. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Kağıt kururken buradan ay yıldız çizip keseceğiz üzerlerine yapıştırmak için. dört tane ay, dört tane yıldız keseceğiz. Şimdi çizeceğim. Yiğit Yasir'den yardım alarak keseceğim. Sonra da oraya yapıştıracağız. Şimdi bayrağımızdaki hilali yapmak için yuvarlak bir nesne kullanalım. Şöyle koli bandının içini kullanacağım ben kolay çizmek için. İçinde bir daire oluşturuyorum. Göz kararı ortasını belirliyorum. Pergel de kullanabilirsiniz ama bizde pergel olmadığı için bu şekilde yapacağız. Belirlediğimiz iki noktadan şöyle bir hilal çıkaracağız. Hilal çıkarmaya çalışacağız. Bakalım. Bakalım yapacağız mı? Şöyle belirlediğim noktalardan birleştiriyorum.
Benim resimim bitti.
Ve oğluşum orada başka resim yapıyor. Kağıdımız kuruyana kadar.
De.
O nedir?
Benim arabamı gördün mü?
Bakayım arabana. Yiğit Yasir'in arabasına bakın. Çok güzel bir araba.
Bakın kuruyor.
Kuruyor arabası. Burada hilale dönelim. Şöyle bir hilal çizdim. Bunu keseceğim şimdi. Şimdi hilal kesiyorum. Siz pergelle tabii ki daha güzelini yapabilirsiniz. Ama böyle de güzel olacak. Hilalimizi çıkaralım şöyle. İşte böyle. Bir ay dede yaptık.
İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
Yiğit Yasir ay dede diyor. Değil mi anneciğim?
Ay dedi, bir de yıldız yapalım ay dedi.
Evet, yıldızı da telefondan bakarak yapmayı düşünüyoruz.
Bak geldi.
Şimdi bu ay dededen üç tane daha çıkarmamız lazım. Çünkü bir A dört kağıdından dört tane bayrak çıkaracağız. dört, bundan üç tane daha şu şekilde koyacağız. Aynısından çizeceğiz arkadaşlar.
Yıldız çizmek için de telefondan bir yıldız resmi açtım. Görünür olsun diye kırmızı yıldız açtım. Şu şekilde çizgileri takip ederek yıldız çizeceğiz kolayca. Şimdi bunu da keselim. Yıldızımızı kestik. Şimdi diğerlerinde de yaptığımız gibi kağıda koyacağız. Üç tane daha kopyasını çıkaracağız.
Geldim.
Hoş geldin. Elini yıkamaya gitmişti Yiğit Yasir. Elini yıkadı geldi. Her yerini boya yaptığı için boya yaparken.
Hı. Hala sabunla. Sabunu da sileyim.
Ellerini kaç saniye yıkıyorsun Yiğit Yasir?
Yeni.
yirmi. yirmiye kadar sayıyor Yiğit Yasir. En az yirmi saniye yıkıyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Güzelce köpürtüyor musun elini?
Evet.
Evet, elimizi sık sık suyla sabunla yıkamalıyız değil mi?
Hı hı.
Mikroplardan korunmak için ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Yemeklerden önce, oyunlardan sonra. Şimdi bu üç yıldızı da keseceğiz. Yiğit Yasir de burada, onu da göstereyim. Keselim şimdi. Kağıdımızı dörde katlıyoruz. Şimdi A dört kağıdımızı dörde böldük. Otur anneciğim. Otur. Şimdi yapıştıracağız. Yapıştırıcımızı alacağız. Kestiğimiz yıldızları, hilalleri bayraklarımıza yapıştıracağız Yiğit Yasir'le birlikte.
Birerini ben direri, direrini ben yapıştıracağım ama nerede?
Gel burada yapıştıralım oğlum. Yerde olmaz, halıya yapışabilir. Gel. Önüne al. Şöyle önüne al. Aferin oğluma. Şimdi yapıştırıcı. Burada yapıştırıcımız var. Sıvı yapıştırıcımız var. Siz kağıt yapıştırıcısıyla da yapıştırabilirsiniz. Biz de şu an kağıt yapıştırıcısını bulamadık.
Ah.
Yapıştırıcı süreyim, sen yapıştır, tamam mı? Ben sana bir tane göstereyim. Bir tanesini ben göstereyim. Şöyle yıldızımıza güzelce yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Bana da sür, bana da, bana da.
Süreceğim tabii ki. Getir bakalım.
Bir daha dedim.
Şöyle Yiğit Yasir'in de yıldızına yapıştırıcı sürüyorum. Hilal'e de yapıştırıcı sürelim.
Hmm, elime yapıştı.
İşte oldu.
Yiğit Yasir bir tanesini yaptı bile.
<laughs>
Yıldızı da yapıştıralım.
Bir de ay dedim. Bakayım. Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Benim ay dedeme de yapıştırıcısı.
Tabii ki. Siz de böyle evde bayraklarınızı yapabilirsiniz. Hem etkinlik yapmış oluyoruz evde, hem de evimizi güzelce yirmi üç Nisan için süslemiş oluyoruz. Dün de balonlarımız geldi değil mi Yiğit Yasir'cim?
Hı hı.
Dün balonlarımız geldi. Balonlarımızı da yapıştıracağız.
Bakın benim bayrağım da hazır.
Bakın Yiğit Yasir'in bayrağına, bayrağı hazır. Çevir arkadaşlara. Çevir. Biraz aşağı indir gözükmesi için. Yiğit Yasir'in bayrağı burada. Şunu da yap anneciğim.
Tamam.
Sana bir yıldız, bir de hilal.
Bu
Yapıştırıcını süreyim. Sen sürmek ister misin yapıştırıcını?
diyor.
Bir mandal buraya.
Benim annem neden olması
Sıcağız. Şöyle ucundan küçücük katlıyoruz. Mandalla veya yapıştırıcıyla yapıştırırsanız aslında daha sağlam olur. Şuraya bir mandal takar mısın? Al bakalım.
bir bayrak.
Şuraya bir mandal daha.
O da
Kırmızı mandallar bitti. Hangi renk yapalım?
şimdi de o mandallardan yapalım mı arkadaşlar?
Hangisini?
Hmm, turuncu bir
Tak bakalım sonuncuyu da. Sonuncuyu da pembe tercih ettik.
sonu.
İşte bayraklarımız hazır.
Hı hı, hazır.
Şunu daha düzgün takalım. Şöyle ben takamamışım. Yiğit Yasir'in taktığı düzgün, benimki değil. İşte bayraklarımız hazır. Hem kendimiz yaptık, evde kaldık.
Etkinlik yaptık. yirmi üç Nisan için süsler hazırladık değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi bunu duvara asalım mı?
Evet.
Duvara asacağız şimdi bunu. Penceremize de asabiliriz aslında. Ne dersin?
Tamam.
Pencereye mi yoksa duvara mı?
Duvara.
Yiğit Yasir duvara asmak istiyorsa duvara asarız. Bakın burada balonlarımız var. Bunlarla da süsleyeceğiz. Bayraklarımızı da asacağız.
Bakın kırmızı çiçek.
Şu duvara asarız büyük ihtimalle. Kırmızı çiçek yaptık. Rengarenk çiçekler yaptık. Harika balonlarımız değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bayraklarımız da harika oldu. yirmi üç Nisan'a hazırız.
Hı hı. Düşüyor, düşüyor.
İşte duvarımıza astık.
Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Bayraklarımız harika oldu. <laughs> Balonlarımızı yapıştırdık. Buradaki balonları da iplere bağlayacağız. Böyle duvardan duvara asacağız. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Balonları da şöyle birini avizeye bağladık. Birini saatin birini çıkarıp astık.
Birini ben, ben birini ellemeye çalışıyorum.
Yiğit Yasir ellemeye çalışıyor.
<laughs>
Yiğit Yasir çok mutlu.